Selamlar Roleplay Hunter kanalı izleyicileri. Yani bugün Leona ile oynayacağız. Şimdi e, Steal Your Heart geldi. Bunu almayıp acaba e, item hızlandırma arasam mı diyorum. Çünkü bir daha bunu gelmeyecek karşıma. Yani şu an ikisi arasında kaldım. Aslında e, bu da çok güzel. Steal Your Heart de çok güzel. <laughs> Teşekkürler Vali. O zaman tank gidelim. Garanti gidelim. Çünkü şimdi ararsam çok kötü şeyler olabilir.
I must not fall.
<laughs> Burada futboldan anlamıyorum.
Chosen of the sun.
Ee, kusura bakma. Aa, A F K'si var. O zaman free kill. Tamamdır. Adamın gelme ihtimalini azalttık ortadan. <laughs> Demiyorum ama iyi, kolay oyun demem. Ama Swain olsaydı büyük ihtimal bayağı zorlardı bizi.
First light approaches.
Çok iyi. üç kilo oldu. Ya şöyle e, normalde kill'in kill bir değeri yok e, normal koşullarda fazla para getirmiyor size. Ama e, eğer spatula almak istiyorsan e, kill sayısına göre spatula geliyor sana. Böyle bir saçma bir durum var. E, karşımıza neler var? E,
Ever vigilant.
karşımızda Vladimir ve Xin Zhao var. Hem büyü direnci için hem de Tenacity için. Tenacity bahsettim mi bilmiyorum önceki oyunda. E, stunların süresini azaltıyor. Slow, stun, herhangi bir C C'nin. Hatta şöyle gösterirsem. E, kron, e, kon, kitle kontrollerin süresini azaltıyor. Ama zıplatma ve e, baskılama gibi şeyleri engellemiyor. Ya mesela beni zıplatıyor ya e, Alistar.
The sun always rises.
<laughs>
Twilight fades.
Oy ne güzel kaçırdım öyle. Adam da çok sıkıntılı bir tip ya.
They will be sundered.
Artık öyle artık ya. Bu arada ilk Shenki doğacak.
They'll hunt through me.
Ah be. Geldi itemim arkadaşlar. Garip bir şekilde Leona'da bu çok kolay çalışıyor. Çünkü sürekli zaten Q attığım için düz atak sayılıyor. Ve anlamadığım şekilde dashladım da yani adamlara bunu attığımda bu da düz atak e, içinde bulunduruyor sanırım.
I will their lives.
Emin değilim. Yanlış da olabilir. Ama çok kolay para kasıyorum. Onu biliyorum. Ve karşımızda Mundo var. Vayne çok sıkıntı. Vayne anti zaten tank. Ve şununla birlikte e, bayağı bizim canımız okuyacak.
I will protect you.
Güzel. Mundo hayatta. Biz ondan şey kasacağız. Para kasacağız.
Feel glory.
Daha doğrusu ben kasacağım. Şu ana kadar altı yüz altmış altı para kasmışız. Şeytanın rakamı.
Stand and fight.
Ben o Leon'un yaşamasına izin vermem. Ama Mundo sıkıntı işte.
I must not fall.
Ee, ben bin gold'umu kastım. Tertemiz. Leon'u da şöyle kolay kasıyor. Zaten ölmeyen bir karakterimiz var. <laughs> Ee, bir tane bunu alacağım. Ee, en güzelinden hemen e, sallayalım. Magic Penetration geldi. Lethality geldi. Ah, can lazım. Ee, gel. <laughs> Omnivamp ve e, Hail ve Shell Power geldi. Güzel.
Fade.
Evet, ikimizde de aynı şey geldi bu arada. İkimizin de e, itemi bu. Burada hiç zarlamadım. Direkt aldım bunu. Yanlış hatırlamıyorsam zarım olması lazım. Bir daha altın eklenti gelirse yani e, stun süresini azaltma zaten başlı başına benim için çok güçlü bir olay.
The vanguard. They'll have to get through me.
Yani kanka yanlış bir şey söylemek istemiyorum sana ama bana çok koymaz seninle kapışmak.
I am thy queen!
Benim aşağı gidip şu çiçeği yemem lazım. Umarım orada ölmezsin ben yokken.
First light approaches.
Tamamdır.
Ever vigilant.
Yalnız adam bize ne kastırdı şeyi be. Aa, kötü oldu bu.
Rally to me.
Tertemiz. dokuz yüz e, hatta neredeyse bin gold da e, şeyden geldi bize. Aa, kötü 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 hepsi. Bunu e, yani hiçbiri işime yaramıyor. Bu işime yarıyor.
They will be sundered.
Şu an yüz elli bir kasmışım. Hatta şeyden daha fazla kasmışım Olivier'dan. Çünkü ben en son şeyle kapışırken, Rammus'la kapışırken e, bir stack fazlanı kazanmışımdır büyük ihtimal. E, Lucian hayatta. Ama hiç şey yapamamış.
The sun always rises. I will protect you.
Hop.
Feel the sun's glory.
Şöyle yaparsak. Hadi.
I will break their line.
Stand and fight.
<laughs> Arkadaşlar şahaneydi. Evet, farkındayım. O helal hak ettim. Ee, oy. Güzel.
Chosen of the sun.
Ee, bu arada sadece prizmatik gideceğim. <laughs> Sandım. Çünkü şöyle daha tank olabilirim. Ve zaten bu benim canımı çok arttıracak. Ve ek olarak her standın adamları <clears throat> yirmi saldırı gücü geliyor. Ya daha doğrusu daha az geliyor aslında. Bu, bu ne? Hata şu an galiba. Daha düzelmedi.
Stay at the vanguard. I must not fall.
Hop. Hop vurdurduk.
Twilight fades.
Tamamdır. O kolay.
They will descend.
Bunu kesmek biraz zorlayabilir. Evet. <clears throat> Ama Volibear için aynısını söyleyemem. Volibear vursa vuracaktır. Hayır!
First light approaches.
Ya ooo. <laughs> Set kesti bayağı bizi ya. <laughs>
Feel the sun's glory.
Ee, bir prizmatik daha alacağım büyük ihtimal.
Ne var karşımızda? Yasuo ve Wukong var.
Rally to me.
Bana çok koymayacak büyük ihtimal. Canım güzel.
I will break their lines.
Yani onu ben çok salmayacağım.
They'll have to get through me.
Yani bir de oyun ne kadar sürerse o kadar on, e, benim için daha iyi.
Ever vigilant.
Para kasıyorum. O yüzden ben şu adamı öldürmeyi oynamıyorum. <laughs> Düz atak yapıyorum sana, çok komik.
Stand and fight.
<laughs> beş K gold kazandım. Ve <clears throat> e, güzel geldi. Artık daha zor öldürürüm. <laughs> Aa, çok iyi. <laughs> Biz bunları kapışmıştık. <clears throat> Lucian kasabilmiş ondan sonra. De ki. <laughs> Şey oldum. <clears throat> Tank carry. <clears throat>
Twilight fades. The sun always rises.
Feel the sun's glory.
Şu an bin gold kastım temizinden. O da iyi kasmıştı bu arada. Çünkü o bizden daha çok vurdu ama oyunu alamazsa bir anlamı yok. Ben oyunu aldığım için <laughs> bir anlamı var. Hmm, bir prizmatik daha alabiliyorum.
I will break their line.
<laughs> Şu an <laughs> artık şey de vuracağım. Her saldırımda. Gerçek hasar da vuracağım. Ve her adamları engellediğimde can kazanıyorum. <clears throat> Son itemi. Ee, bunu alsam mı acaba?
Chosen of the sun.
Ee, Vayne'i erittik.
They'll have to get through me.
Seni bırakmayacağım ben. <laughs>
Stand and fight.
Tüh. Şey için dedim alsın canı. Ee, daha çok para kasarım ondan diye de. Çok kötü. Üf. En düşük oranlarından geldi Örst'e. Bakalım. <clears throat> Can güzel.
I must not fall.
Ya şu an yenileceğim kimse yok herhalde oyunda.
You don't like me? Well, I'd rather talk to a statue.
<laughs>
They will be sundered. They speak through me! Feel the sun's glory.
Ya Morgana. Morgana çok kanser.
I will break their line.
<laughs> sekiz K gold oldu. Hmm, ne alabiliriz bu sefer? Aslında bu da güzel olabilir. Ya da bu. Ya da hiç trollemeyip daha düzgün bir şey arayabilirim. Hiç trollemedim, daha düzgün bir şey aradım.
They'll have to get through me.
<laughs> Satsam mı artık Gambler'ı? Ya da Örs mü kassam? Zaten bitti oyun. Bunlardan biri ölecek. Bu turdan sonra satabiliyorsan. <laughs> Yılan dişi mi? Ee, sinek yılan dişi neymiş? Ee, yılan dişi diye bir şey yok. Nashor tut var sadece bildiğim. Nerede o item? Yılan dişi.
Let the gods in!
Yılan dişi diye bir item bulamıyorum. <laughs>
A gift, my sovereign.
Arkadaşlar yılan dişi nedir? Yazarsınız yorumlarda. Çünkü bu kumarcının bıçağı. Bundan bahset. Morgan dağa taşı atarak a- yendi ama bu arada. <laughs> Hmm, kötü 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 kötü.
First light approaches.
Ee, <laughs> oyun bizde bu arada. Üzgün söyleye üzgün olarak söyleyebilirsem. Yani e, şu iki item zaten başlı başına. E, biri düz atak için, bir de büyüler için. Bu arada büyüler e, saldırı gücü büyüsü olsa da dahil bunda. Yani hard defansım var. Ve e, hard saldırım var.
Rally to me. Behold!
Oyunu vermek istiyorum aslında ama.
Stand and fight.
Ee, benim bir diğer serimde zaten Morgana'yı hatırlıyorsunuzdur o seriden.
Ever vigilant.
Hop. <laughs> Havada beni de durdurması da. İçimden bir ses tüm hasarı benim verdiğimi söylüyor. <laughs> Yanlış anlama Oli. Bak adamlar çok değişik bir tanklık var. Ama oyun biz bizde yani beni
Twilight fades.
bırakırlarsa kanka seni kaldırmayı deneyeceğim. <laughs> Ne? <laughs> Ne item çıkmış acaba merak ettim. Bu arada arkadaşlar teşekkürler benim için. Ee, az önce Carry Leona oyunu yaşadık. Harikaydı.